Pamuk sıcak bir yaz gününde yumurtadan çıkar ve hemen ailesinin yanına koşar. Pamuk'un ailesi ona göldeki hayatı ve diğer ördeklerle nasıl iletişim kuracağını öğretir. Pamuk bu yeni dünyayı keşfetmek için sabırsızlanır. Pamuk göldeki diğer ördek yavrularıyla tanışır ve hemen arkadaş olur. Birlikte oyunlar oynarlar, yarış yaparlar ve gölün etrafında keşif gezilerine çıkarlar. Pamuk, arkadaşlarıyla birlikte geçirdiği zamanın tadını çıkarırken doğada ne kadar eğlenceli şeyler olduğunu keşfeder. Bir gün Pamuk'un en yakın arkadaşı Mavi gölün dışına doğru uçar ve bir daha geri dönmez. Pamuk, Mavi'yi bulmak için cesur bir karar alır ve gölün sınırlarını aşar. Yolculuğu boyunca Pamuk farklı hayvanlarla tanışır ve onlardan yardım alır. Ormanın derinliklerine doğru ilerlerken Pamuk doğanın ne kadar büyük ve çeşitli olduğunu fark eder. Pamuk yolculuğunda birçok zorlukla karşılaşır. Ancak asla umudunu kaybetmez. Yolda karşılaştığı diğer hayvanlar Pamuk'a dostça davranır ve ona yardım eder.
Sonunda Pamuk Mavi'yi bulur ve onu evine geri getirir. Pamuk'un dönüşü göldeki diğer ördek yavrularıyla birlikte büyük bir kutlama ile karşılanır. Pamuk Mavi'yi kaybettikten sonra öğrendiği dersleri diğer ördek yavrularıyla paylaşır ve onlara doğanın güzelliklerini ve önemini anlatır.